ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kişinin kafasına kendi saçından ektirmesi caiz midir? Alimler bu konuda ihtilaf etmişlerdir. Bazıları bu olayı estetik olarak değerlendirip yaratılışı değiştirme yasaklanan naslar kapsamına dahil edip caiz değil demişlerdir. Bazıları da psikolojik olarak tedavi, asıl doğal görünüme dönme olarak değerlendirip bu olaya mübah demişlerdir. Toparlayacak olursak, genç yaşta saçı dökülen ve bundan psikolojik olarak rahatsızlık duyanlar haricinde kalanlar için yaratılışı değiştirme ve insanları aldatma olasılığından dolayı caiz değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.